Trabzonspor'da Uğurcan Çakır yıllardır Avrupa'da oynamanın hayalini kuruyor. Hatta uzun süre Monaco ile pazarlık yapıldığı belirtildi. Ancak Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın, Avrupa'dan Uğurcan'a teklif yok, sözleri herkesi şaşırttı. Başkan Doğan daha önce, Uğurcan'ı Türkiye'den bir takıma vermem, Avrupa'ya giderse kolaylık sağlarız, demişti. Yeni ihtimal, buna rağmen Fenerbahçe ve Galatasaray, acaba, diyerek Uğurcan için sık sık nabız yokladı. Son günlerde Uğurcan'ın Trabzon'dan ayrılmayı istediği, bunu etrafına da söylemesi Başkan Ertuğrul Doğan'ın karar değiştirmesine neden oldu. Galatasaray, A Kızgın Posta'nın haberine göre, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan bu gelişmeler üzerine, Uğurcan çıkıp, gitmek istiyorum, derse onu zorla tutmayız. Ancak bunu çok net ifade etmeli. Bu durumda bonservisi bellidir, almak isteyen kulüp parayı öder ve alır, dedi. Böylece Uğurcan için, Türkiye'de bir takıma gidemez, kararı da rafa kaldırılmış olacak. Fenerbahçe avantajlı. Fenerbahçe bu transfer için daha avantajlı. Ali Koç ile Ertuğrul Doğan arasındaki iyi ilişkiler, Mourinho'nun Uğurcan'ı istemesi, istenilen bonservisi verebilecek olmaları Fener'in avantajları. Başkan Ertuğrul Doğan, sözleşmesi devam ederken oyuncumuzla temasa geçmeleri etik değil, diyerek kızgın olduğu Galatasaray'a biraz daha mesafeli duruyor. Buzlar E R I M İ Ş T İ Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında yaşanan olaylı maçta Uğurcan ve Osayi başta bazı oyuncular gerginlik yaşamıştı. Ancak son maçta özellikle Uğurcan, başta Osayi olmak üzere bazı oyuncularla sıcak görüntüler verdi. Hatta Uğurcan ile İrfan Can Kahveci'nin yakın dostluğu gözlerden kaçmıyordu. Bonservisi ne kadar? Başkan Ertuğrul Doğan'ın, bonservisi belli, dediği Uğurcan için istenen rakam tartışma konusu oldu. Piyasa değeri dokuz nokta beş milyon euro görünen yirmi dokuz yaşındaki kaleci için Trabzon'un yirmi milyon euro istediği belirtiliyordu. Transferde önemli mesafe alan Fenerbahçe'nin istenen bonservise yakın bir ücret vermeye hazır olduğu, istenmesi halinde bazı oyuncuların da takasta kullanılabileceğini Trabzonspor'a ilettiği öğrenildi.